O T P isteği nedir? O T P istekleri S M S ile kayıt olma işlemleri için kullanılan altı haneli kodu temsil etmektedir. Bu kod ile birlikte kullanıcılarınız sisteme kayıt olabilirler. Nadir de olsa bazı kullanıcılarınıza bazen S M S gitmeyebilir veya hat çekimi olmadığı için S M S alamayabilir. Bu yüzden doğrulama kodunu kendimiz kullanıcıya manuel olarak da verebiliriz. Doğrulama kodlarını görebilmek için herhangi bir etkinliğin detay sayfasına gidelim. Şimdi de sol navigasyon panelinde bulunan O T P istekleri sayfasına gidelim. Şu anda bir kullanıcının S M S ile kayıt olup kodu kullandığını buradan görüyoruz. Kullanma durumu kısmından kodun kullanılıp kullanılmadığını takip edebilirsiniz. Şimdi biz bir kullanıcı gibi davranıp etkinliğe kayıt olalım. Sayfada biraz bekledikten sonra gördüğünüz gibi kayıt olma kutucuğu hemen karşımıza geliyor. Şimdi bu kısma telefon numaramı yazıp kayıt oluyorum. Evet, onay kodu S M S olarak yazdığım telefona gönderildi. Buradaki senaryoda varsayalım ki kullanıcı S M S'i alamadı. Biz kişiyle iletişime geçip onay kodunu kendisine verebiliriz. Konsola tekrar baktığımızda O T P kodunun geldiğini görüyoruz. Bu kodu kopyalayıp müşteriye iletiyoruz. O da doğrulama yerine bu kodu yazıyor. Gördüğünüz gibi onaylama işlemini manuel bir şekilde yapmış olduk. Eğer S M S ile kayıt olmada sorun yaşayan kullanıcılarınız olursa bu şekilde yardımcı olabilirsiniz.